Gözün Mehmet'in üzerinde olsun. Etrafında kimseyi istemiyorum. Ne Lütfü Paşa ne Şah Sultan kimse.
Sultanım, Rüstem Paşa'nın hakkı var. Şehzadelerimizi daha fazla tutamayız burada.
Haklı olmanız bir işe yaramıyor Sümbül. Bana bir çözüm bulun. Mehmet.
Validem.
Aslan şehzadem benim. Ben de seni sual ediyordum şimdi.
Zannediyorum haber almışsınızdır. Babam beni Amasya sancağına tayin edeceğini söyledi. Üstelik sadece ben değil, kardeşlerim de çıkacaklar sancağa.
Ne hoş. Onlar nereye gidecek?
Selim Konya'ya, Beyazıt'ta Kütahya sancağına validem. Ancak yaz aylarını bulur gitmemiz.
Hayırlısı olsun şehzadem.
Validem üzülmeyin. Siz de benimle birlikte geleceksiniz. Ya da belki kardeşlerimle gitmek istersiniz, bilmiyorum.
Sultanım,
Rüstem Paşa.
haberi az evvel aldım. Pek ihtimal vermiyordum. Lakin Şah Sultan istediğini aldı.
Henüz tayin kararı verilmedi. Ayrıca verilse de mühim değil. O güne kadar köprünün altından çok sular akar.
Geri dönüş olmaz sultanım.
Hünkârımız bir karar vermiş olabilir. Lakin o karar aynen tatbik edilecek diye bir şey yok.
Sanıyorum aklınızda bir şey var sultanım.
Var elbette, iki gündür bunu düşünüyorum. Madem Mehmet'in sancağa çıkmasına mani olamıyoruz, o halde bizim istediğimiz sancağa gitsin.
Amasya diğer sancaklara nazaran daha mühim bir sancak sultanım. Yine en münasibi orası.
Rüstem Amasya'ya değil, benim aslanım Manisa sancağına çıkacak. Taht sancağına.
Şehzade Mustafa yıllardır orada. Nasıl olacak bu?
Onu sen bulacaksın Rüstem. Ben senin istediğini yaptım. Seni Mihrimah'la evlendirdim. Şimdi sen de benim istediğimi yapacaksın. Ne yaparsan bilmem ama Mehmet Manisa'ya gidecek.
Ne yazık ki Nigar'ı konuşturmaya fırsatım olmadı sultanım.
Bu kadar da kâfi Rüstem Paşa. Hünkârımızın kalbindeki şüphelere bir yenisi eklendi.
Kanımca artık Lütfü Paşa'dan kurtulmanın vakti geldi sultanım. O zaman Şah Sultan'ın da kolu kanadı kırılır.
Neler yaptığımı sen de biliyorsun Rüstem Paşa. Lakin aralarında zerre kadar hissiyat yok. Böyle olunca da ayrılmak güç. <laughs>
Siyaseten bir araya gelenler yine siyasetten ayrılırlar sultanım. Bu yüzden paşanın hünkârımızın gözünden düşmesini sağlamak lazım.
Lütfü Paşa'yı ateşe atmanın tek bir yolu var. Şehzade Mustafa. Bir vezir-i azamın şehzadelerle münasebeti mühim.
Paşa buna bir hayli dikkat ediyor. Ekseriyetle Şah Sultan kuruyor münasebeti. O da şehzademizle değil, Mahidevran Sultan'la haberleşiyor.
Şehzadelerimin sancağa çıkartılması emrini de Şehzade Mustafa'dan aldılar belli ki.
Sultanım.
Torunum nasıl hatun?
Uyudular sultanım. Lakin sultanımız bir müddet kendileriyle kalmasını buyurdular.
Âlâ. Bir gözün burada olsun. Şehzade Mustafa'nın Manisa'dan sürülmesi lazım Rüstem Paşa. İşte yapmamız icap eden şey bu. Bir yolunu bulup Mustafa'yı Manisa'dan göndereceğiz.
Aklımda bir şeyler var sultanım. Lakin işe yarar mı bilmiyorum.
Epeydir yüzün gülmüyor Cihangir. Nedir canını sıkan söyle. Sancağa çıkıyoruz diye mi üzülüyorsun?
Herkes gidiyor. Bense burada tek başıma kalacağım.
Bizler de yalnız olacağız Cihangir. Hepimiz ayrı sancağa çıkacağız. Hem bu senin için bir fırsat. Sık sık ziyaret edersin bizleri. Böylece canın hiç sıkılmaz.
Mustafa abimin yanına gitmek istedim kaç defa. Lakin validem müsaade etmiyor.
Validem de benimle gelecek zaten. Hatta senin de bizimle gelmeni sağlayabiliriz belki.
Olmaz. Babam beni bırakmaz.
Daha vakit var. Konuşuruz bunları. Sen şu Amasya'yı anlat. Benim için tetkik edeceğini söylemiştin.
Tetkik ettim.
Süleyman, Hümaşah'ın yanından geliyor. Her geçen gün daha da güzelleşiyor. Daha bir tatlı oluyor. Gittikçe de Mihrimah'a benzemeye başladı. Senin neyin var Süleyman?
Hayli yorgunum Hürrem. Gece de pek uyumadım.
Rüstem Paşa Şehzade Mustafa ile alakalı bir şeyler söyledi. Buna mı canın sıkıldı?
Mustafa ne yapmak istiyor Hürrem? Maksadı nedir? Bir mana veremiyorum. Onu defalarca ikaz ettim. Lakin o teamüllere itibar etmeyip kendi bildiğini okuyor. Sefer arifesinde düşman elçisiyle görüşmek ne demek?
Böyle kötü şeyler aklına getirme Süleyman. Elçilerle görüşmüşse ne olmuş? Koskoca bir cihan padişahının şehzadesi. Hadlerini bildirip yollamıştır. Aleyhinizde bir anlaşma yapacak değil ya.
Beni yalnız bırak Hürrem.
Süleyman.
Yalnız bırak dedim.
Süleyman.
Eminim.
Sultanım.
Şehzadem hala içeride mi?
İçerideler sultanım.
Mustafa?
Manisa'ya haber yollayın validem. Hususi eşyalarınızı göndersinler.
Ne oldu ki hünkârımız?
Sefer boyunca burada kalacağız. Sonrasında ise Amasya'ya gideceğiz birlikte. Zira Amasya Sancak Bey tayin edildi.
Şehzadem.
Sultanım, bağışlayın fakat Hürrem Sultanımız müsait değiller. Dilerseniz başka bir vakit teşrif.
Konuşamaz tabii. Hangi yüzle çıkacak karşıma?
Hürrem! Allah seni kahretsin Hürrem! Bu saraya geldiğin güne lanet olsun! Duyuyor musun beni? Sultanım, ne olur yapmayın. Sakin olun lütfen. Yeter artık Gülfem. Tahammülüm yok. Senelerdir kanımızı emdin, yeter. Üzülmeyin sultanım. Elbet bir gün hak yerini bulacaktır. Hak yerini bulacaktır elbet. Evladımın sürgün edilmesine sebep olanlar bedelini ödeyecek.
Sürgün mü?
Sultanına söyle, bu yaptığı yanına kalmayacak. Allah şahidim olsun ki onun da, ona hizmet eden gafillerin de sonu yakın.
Sultanım.
Hürrem Sultanımız şehzadelerin şerefine döktürdü bu lokmaları. Hayır dualarınızı eksik etmeyin.
Allah razı olsun sultanımızdan.
Hürrem Sultan zaferini kutluyor.
Öyle. Mahidevran Sultanımız kim bilir ne haldedir.
Şehzade Mustafa için çok kötü oldu.
Yazık oldu şehzadeye.
Kesin sesinizi. Şehzadelerimizle alakalı konuşmak size mi düştü?
Validemin yüzüne güller açıyor. Senin için öyle sevinmiş ki epeydir onu böyle mesut görmemiştim. Anlaşılan sen pek sevinmedin.
Ben Amasya'ya gitmeye razıydım. Nereden icap etti bu değişiklik hala mana veremiyorum.
Hünkâr babamız böyle münasip görmüş. Mutlaka vardır bir bildiği. Hem tahtın varisi oldun, daha ne istiyorsun?
Mesele ben değilim Mihrimah, Mustafa abim. Ne diyeceğim şimdi ben ona? Yüzüne nasıl bakacağım?
Sen gönlünü ferah tut kardeşim. Senin kalbin ne kadar temiz olduğunu herkes biliyor. Mustafa abim de öyle. Hem bu senin kararın değil.
Ne olursa olsun bu haksızlık. Büyük haksızlık.
Bir gün Mustafa abim tahta çıktığında ne olacağını sanıyorsun? Hı? Ben sana söyleyeyim. Önce kardeşlerine kıyacak, sonra da validemle beni sürgün edecek.
Hayır. Mustafa abim asla bunu yapmaz. Kardeşlerine kıyamaz.
Bugün kıymaz evet. Lakin yarın ne olacağını kimse bilemez. Unutma ki kaideleri ve teamülleri bizler koymadık.
Validem gibi konuşma Mihrimah. Zaten bu kararın arkasında onun olduğunu söylüyorlar.
Mehmet.
Ben de artık bir anneyim. Validemin neler hissettiğini şimdi daha iyi anlıyorum. Sakın onu suçlama. Ondan yüzünü çevirme. Onun tek yapmak istediği sadece evlatlarını korumak. Tek istediği şey bu.
Mustafa, senin canın bir yanıyorsa benimki bin yanıyor aslanım. Lakin bu ateşin bizi yakıp kavurmasına müsaade etmeyeceğiz.
Bir insan sevdiği birini kaybedince yüreğinde kırk mum yanarmış. Her gün biri sönermiş. Lakin bir tanesi hiç sönmez, mahşere kadar yanarmış. Amasya'ya gitmek umurumda değil validem. Ben bugün sancağımı değil babamı kaybettim.
Hayır, sakın böyle düşünme. Hürrem'in fitnesi bu. O zehirliyor hünkârımızı.
Bu vaziyetin tek müsebbibi Hürrem değil validem. Bunu kabul edin artık. O ne söylerse söylesin. Ne yaparsa yapsın. Hünkârımız bu laflara itibar etmeseydi Hürrem asla muvaffak olamazdı.
Mustafa, bana bak, yüzüme bak. Kime güvendiysek olmadı. Bundan böyle sadece biz varız. Sen ve ben. Ne Şah Sultan, ne Hatice Sultan, ne de bir başkası. Herkes kendi menfaatinin peşinde. Bizim bizden başka dostumuz yok. Hürrem denen yılanın başını biz ezeceğiz. Onu biz durduracağız.
Hoş geldin abi.
Sağ ol. Diğerleri nerede, yalnız mı geldin?
Seni görmeyi çok istediler. Lakin ben yalnız konuşmak istedim. Senden sonra babam bizi çağırdı. Sancak meselesini anlattı.
Hünkârımız böyle münasip görmüşler. Bize laf düşmez.
Elbette. İnan bana çok üzüldüm. Haberim bile yoktu Manisa'ya tayin edileceğimden.
Manisa'ya mı tayin oldun?
Ben bildiğini sanıyordum.
Hayırlısı olsun Mehmet. Tebrik ederim.
Bağışla beni. Yemin ederim hünkârımız sana söyledi sanıyordum.
Uzatma Mehmet. Bu vaziyetle senin bir alakan yok.
Madem öyle bu halin ne? Bu soğukluğu anlayamıyorum. Geldiğinden beri yüzüme dahi bakmıyorsun. Hani aramıza kimse giremezdi?
Saraya dön Mehmet. Validem merak eder.
Sultanım.
Mercan'a, hünkârımıza geldiğimi haber ver.
Emredersiniz sultanım.
Gir.
Hünkârım, Mahidevran Sultan Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Gel Mahidevran, yaklaş. Hoş geldin, nasılsın?
iyi değilim hünkârım. Hangi anne evladı sürgün edilmişken iyi olabilir ki?
Bu ne cüret? Sen bilmez misin ki benim kararlarım tartışılmaz?
Bağışlayın. Zinhar öyle bir niyetim yok. Ben sadece anlamaya çalışıyorum. Mustafa sizin evladınız. Onu ne çok sevdiğinizi biliyorum.
Elbette öyle. Bir şüphe mi var?
Ben artık her şeyden şüphe eder oldum. Öyle şeyler yaşadım ki aklıma her şey geliyor. Şehzademin hatası yok demiyorum. Elbet var. Lakin hangi şehzade hata yapmaz ki? Vaktiyle siz de Manisa'daydınız. Orada neler yaptığınıza ben şahidim. Lakin bir kez olsun rahmetli Sultan Selim Hanımıza isyan etmediniz. Aklınızdan bile geçirmediniz.
Bunları neden dile getiriyorsun? Aldığım kararın bunlarla hiçbir alakası yok.
O halde neden bu kararınızı evladınızı kedere boğdunuz? Sizi kaybettiğini düşünüyor. Hünkârım, Allah şahidim olsun ki şehzadem size bağlı. Hem de tahmin ettiğinizden çok. Ne olur bunu ona yapmayın. Kalbini kırmayın.
Yüreğin rahat olsun diye söylüyorum Mahidevran. Ne ben evladımı kaybederim ne de evladım beni. Bu bir sürgün değil. Ceza hiç değil. Unutma ki Amasya, Devlet-i Aliye'nin en mühim sancaklarından biridir. Rahmetli Yüce Atam Sultan Beyazıt Han vaktiyle orada sancakbeyliği yapmıştı.
Hünkârım, sizden ricam kararınızı bir kez daha gözden geçirmeniz.
Kararım kat'idir. Herkes için en iyisi budur. Çekilebilirsin.
Anlaşılan o ki ettiğim onca laf beyhudeymiş. Kararınızın arkasında kimin olduğu belli.
Sen ne demek istersin?
Kulağıma çalınan dedikodular diyorum hünkârım. Söylediklerine göre Hürrem Sultan senelerdir mahsus Mehmet'in sancağa çıkmasına engel olmuş. Malum, şehzade yirmi yaşında. Herkes bu yüzden olduğunu söylüyor. Onu Manisa'ya göndermek için. Hakları varmış.
Derhal çık dışarı, bir daha da gözüm görmesin seni.
Sultanım, iyi misiniz?